Shurima güneşinin altında birçok insan delirdi. Ama Malzahar akli dengesini gecenin soğuk kollarında terk etti. Malzahar doğuştan kahindi. Kehanet yeteneğiyle kutsanmıştı. Yeteneği işlenmemiş olmakla beraber Runeterra'ya bahşedilen en büyük ihsanlardan olacağını vaat ediyordu. Ama kader ona başka bir yol çizdi. Yazgının gelgitlerine olan hassaslığı bilinçaltına istenmeyen şeyler çekti. Ayrımın örtüsünün en ince olduğu rüyalarında uğursuz bir şey onu çağırdı. Malzahar onun kışkırtıcı isteklerine ancak bir süre dayanabildi. Ama ses her geçen gece daha da yükseldi ya da belki de sadece derinleşti. Ta ki artık bu çağrıya direnemeyene kadar. Bu ayartıcı çekimin peşine düşüp kendini erzak olmadan çöle attı. Hedefi kadim yazıtlarda İkatya olarak bilinen doğudaki kayıp bir medeniyetti. Pek az kişi buranın var olduğuna inanırdı ve inananlar bile kalıntılarının çoktan kuma gömüldüğüne emindi. Malzahar'ın çatlamış ayakları sonunda pes ettiğinde kendini parça parça dökülen tuhaf bir dikili taşın altında diz çökmüş buldu. Dikili taşın ötesinde yabancı geometrisiyle harabe bir şehir ve korkunç karanlık tanrıların çürüyen putları duruyordu. Kimsenin göremediklerini ve görmemesi gerekenleri gören gözleri hiçliğin özüyle doldu. Bir zamanların değişip duran gelecek görülerinin yerini Valora'nın hiçlik yaratıklarıyla kuşatılacağının kesin vaadi almıştı. Yankı yapan kum tepelerinin arkasında tek başına ama yalnız olmaksızın dururken tanıdık bir sesin çatlak dudaklarından hırıltıyla döküldüğünü, ağırlığı dizlerini titreten kelimeler söylediğini fark etti. Artık hiçliğin kendisinden gelen güçle dolmuş olan Malzahar kaderini bulmak için kuzeye doğru yola çıktı.